Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle bu balonları patlatacağız. Oyunun kuralı şu. Baya balonları patlatıp içinden çıkan görevleri yerine getireceğiz. Ve bir tane ödülümüz var. O ise yerine getirirsek her şeyi sonra ödül bize gelecek ve ödül alacağız. Ödülü de belirlemedik daha.
Onun içinde farklı görevler var değil mi?
Evet.
Onları yapacağız.
Onunla balonları patlatacağız. Üç tane benim, üç tane Ege'nin. Bakalım kimin ne çıkacak.
Önce renk seç Muhammed Ali. Hangi rengi seçiyorsun?
Ee, şunu seçeyim.
Turuncu. Hadi patlat bakalım ne görev çıkacak içinde.
Korkuyorum.
Bakalım ne görev var. Aç bakalım.
Çocuk şarkısı söyle.
Hadi söyle bakalım.
Kırmızı balık gölde, kırmızı yüzüyor. Balıkçı amca geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık.
Tamam, yeter bu kadar. Sıra Ege'de. Hadi Ege, sıra sende, al bakalım. Hangi rengi patlatmak istiyorsun?
Hangisi? Evet. Sen patlatmak istiyorsun.
Bakalım ne görev çıktı Ege'ye. Abiye ver, abi okusun hadi Ege. Tamam bak hadi. Bakalım.
Gidiyor.
Bakalım Ege'nin görevi neymiş? Okuyalım. on defa kedi sesi çıkar.
Evet.
Çıkar kedi sesini.
Miyav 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 miyav.
Tamam. Alkış Ege'ye. Bravo Ege'ye. Şimdi sıra abide. Hangi rengi seçiyorsun oğlum? Mavi. Çekil Ege bakalım. Abi patlatsın. Hadi. Wow, bakalım ne görev çıktı. Nereye gitti kağıdımız?
Sarı renkte oyuncak bul. Sarı.
Hadi hemen sarı renkli oyuncak bul. Aa, Pepe'nin evini bulduk. Evet, bravo sana. Sıra Ege'de. Hangi rengi seçiyorsun Ege? Dikkatli kullanın.
Çalıyor.
Patlat hadi. <laughs> Evet, bakalım.
Niye takmıyor?
Bakalım ne çıkmış Ege'ye. Bakalım Ege, getir. Bakalım. Ne çıktı? E harfiyle başlayan iki tane meyve.
Evet.
Meyve söyle bize Ege.
Ben
Ne var meyve?
Mama.
Elma, evet. Başka? Abisi sen yardımcı ol Ege'ye hadi.
Ee, mesela elma,
E'li elma bulduk. Bir tane kaldı.
elma, öbürü ise erik.
Erik. Evet.
Erik.
Erik.
Erik, bravo.
Bravo. Hadi bakalım Muhammed'e, sıra sende.
Nerede?
Hangisini seçiyorsun?
Son kaldı, o yüzden.
Kremi. Hadi bakalım. Evet. Bakalım ne çıktı. Evet. Bakalım biz de.
Beş defa, beş defa kendi etrafımda dön. Tamam.
Bakalım bunu kaldıralım yerde. Beş defa dön bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bravo. Sıra Ege'de. Son bir tane kaldı. Bakalım Ege'ye ne çıkacak? Patlat Ege. Dikkatli patlat.
Kırmızı.
Evet, patlat hadi, bir tane kaldı. Bakalım neymiş görevi Ege'nin. Bakalım oğlum.
On defa zıpla. Böyle zıpla.
Ver bakalım. Neymiş görevi? On defa zıpla. Zıpla on defa.
Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bravo. Göreviniz başarıyla tamamlanmıştır.
Evet arkadaşlar, görevimizi başarıyla tamamladık ve ödülümüz böyle kek. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman çok sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz.